Arkadaşlar şu anda mutfağımıza geldik. Makarnamızı aldık. Suyu kaynatmıştık zaten, yağımız da burada.
Evet.
Şimdi makarnaları aslında demlenmesi gerekiyor ama ben demi sevmiyorum. Bunun için böyle sosları var. Bir kere daha almıştık ama ben hiç soslu yemeyeceğim. Zaten ben yemeyeceğim de. Neyse.
Ben soslu yemeyeceğim.
Hafsa yani aynı zevklerimiz. Allah. Cımbırlop diye gitti, kaşık alalım bir tane. İnşallah doğru yapıyordurum arkadaşlar her şeyi. Doğru. Ay şimdi eridi de. Kızarmadı daha. Ay arkadaşlar. Her şey çok karıştı. Şunu şöyle mi yapsam? Hop. Arkadaşlar.
Şu an çok kötü.
Vallahi makarnasını hazırlamaya çalışıyorum Hafsa Hanım'ın. Canım da çekti bayağı. Maalesef. Bir tane tadına bakarım.
Tamam ya.
Arkadaşlar çeviremiyorum. Böyle şimdi burası yanacak. Ay arkadaşlar bunun altını kapatayım herhalde. Ay hangisini açtım?
Ya.
Ay bununkini kapattım. Ha, şimdi hangisi? Şunu mu kapatıyorum? Heh, kapandı ya. Ya kızardı. Şimdi yağ içine mi atacağım acaba? Sonra mı atacağım? Arkadaşlar hiçbir şey bilmiyorum.
Ben de piştikten sonra atacağım.
Aynen aynen.
Bak burada öyle yazıyor.
Piştikten sonra yani bunun içine yağ katarsak yani ne manası?
Bak yani öyle mi yazıyor?
Arkadaşlar bilmiyorum vallahi. Neyse gelin buraya gösterelim makarnamızı. Şu an böyle bir şeyler oluyor. Herhalde oluyor. Başarıyoruz. Hafsa'nın servisini yapacağız. Evet. Karıştıralım.
Oluyor.
Çok güzel oldu.
Evet. Karıştıralım iyice.
O zaman biz bu birazcık pişsin. Sonra da biz tekrardan sizinle görüşelim. Şu anda makarnamız orada pişerken ben de sosisleri yapacağım. Hadi.
Tamam aldım.
Evet arkadaşlar, şimdi bu benim sosislerim, o Hafsa'nın yani. Şimdi vallahi böyle yapıyorum da yanmaz inşallah, bir şeyler olmaz. Şuna mı yapsam?
Yapıyor.
Makarnalar ne durumda acaba? Elimi yakmam inşallah. Hafsa aldı sosisi. Biz böyle sabaha kadar bekleyeceğiz herhalde. Allah sosis de değişim yok. Şurada makarnamızın altında kapattık.
Evet. Valla ben sormadan koydum.
Mesela yaklaştır yaklaş. Ay yapışmasın mı? İnşallah bir şeyler oluyordur. Ay hiçbir şey olmadı.
Bana o da bana. Bak ben.
Ay yandı. Yanmış burası. Ben şurasını yapayım. Bir şey yoktu değil mi bu sosis?
Bir şey bir şey.
Şu anda sosisimizi aktık. Hafsa'nın makarnalarını koyduk. Benim bir tane daha sosis artık.
Hı hı.
Açabilirsem, başarabilirsem. Şimdi Hafsa için çalışıyoruz gene. Tabii ben tek sosis, abur cubur. Bu kadar benim.
Benim makarnamı koyduk.
Ne güzel kokuyor ya.
Hafsa'nın şeyini açmaya çalışıyorum. Sosuna bunu keseceğiz.
Evet.
Sonra meyve suyunu da var Hafsa'nın. Hafsa meyve suyunu da içecek. Bu senin meyve suyun.
Açayım hemen.
Benim meyve suyum da var ama benimkini şimdi gösteremeyeceğim. Arkadaşlar elim ayağım sağ.
Ben ablamınkini, arkadaşlar bu da ablamınki.
Sen? Evet, bu da benim.
Ablamınki.
Neyse şimdi ince ince ben bunu keseyim.
Kes bakalım.
Hadi inşallah elimizi ayağımızı kesmeden.
Tamam, güzel oluyor ablamınki de. Ay benimki işte.
Şöyle yapalım. Siz de görün.
Şimdi ben peynirimi koyacağım arkadaşlar.
Sen peynirini koy. Ben bunları kesene kadar bir kaşık koy.
Tamam.
Arkadaşlar vallahi bayağı da aldım. Ben salamların az daha hepsini kesiyordum da böyle olmayacakmış. Neyse Hafsa verelim.
Ay ben de peynirden bir kaşık koyalım.
Dur şuraya koyuyorum ha.
Tamam oraya koy.
Sen dizersin sonra. Şunlar yeter. Bir tane de bana olsa. Bunun rengi kırmızı. Bir tane koyayım mı bana?
Tamam.
İki tane koyayım.
Yani zaten kırmızı.
Tamam şunu sana koyayım. Tamam, ben de portakalı yıkadık arkadaşlar. Siz de yıkayın mutlaka. Ben de o sırada portakalı keseyim.
Ben de koyuyorum.
Böyle keseceğim inşallah.
Koyayım. Hı, tamam.
Ay çok kalınmış.
Yaptık. Burada kal. Şimdi ben azıcık şunu da koyuyorum.
<laughs> Hafsa şeyini koy.
Neyim?
Şeyini aç sen gofretini. İki tane de gofret koy istersen.
Gofret. İki tane koyayım aynen.
Arkadaşlar bunları sonra da yeriz yani, israf olmuyor.
Neden açılıyor ya? Nasıl açılıyor ya? Anlamadım.
Arkadaşlar ben kesebilirsem tabii yani sabahtan beri portakalın suyu çıktı. Yeter arkadaşlar, çok oldu bu.
Ben açalım. Ah. Bu da çok zor açılıyor.
Şöyle. Bir de bunları ortadan ikiye keselim. Şöyle.
Buradan mı anlamadım.
Oldu bence gayet güzel bu şey.
Benim kafam karardı. Buradan mı açılacak?
Vallahi dene bir yerlerden açabilirsen. Ben de şunu kes. Arkadaşlar ben de koyayım, sen de gofretlerini koy.
Ah.
Hafsa'nın tavanda yer kalmıyor. Hemen şunu da açayım koyayım.
Ah. Bir tane koyayım çünkü yer kalmadı.
Bir tane de bana. <laughs> Neyse.
Ya.
Krakerimi de koyalım. Başka bir şeyin var mı senin? Cipsinden koy bir tane. Açayım.
Ama ben sen de cipsinden koy.
Ben koyarım. Al cipslerinden koy. Bir tane makas var mı?
Ah.
Evet, makasla keselim.
Cipsim. Benim şeyim de içeceğim var, bu kadar benim.
İçeceğini de koy tabağına. Tabağına koyamam. Bir tane de kraker.
Ya. Ben tabağıma sığıyor benim tabağıma.
Başka da bir şeyim. Heh, benim şeyim yok. Ana benim.
Ana ben seninkini koymuşum.
<laughs> Ben de diyorum bir şeyler eksik oldu. Tamam. Bu kadar. Benim tabağım bu kadar.
Hayır benimki daha bitmedi. Şunu koyacağım.
<laughs> Çok önemli.
Senin.
Evet arkadaşlar, o zaman şimdi tadına bakalım. Arkadaşlar evet. Şimdi tadına bakalım. Ay gofretim düştü.
Ay gofretim düştü. Koyuyorum.
Bakalım nasıl olacak.
Olacak.
Ay kırıyorum.
Ben cipsimi merak ediyorum. Hayır ben en çok sosisimi merak ediyorum.
Benim cipsim vardı. Aa, Hafsa'nın dondurması var. Onu buzluğa koyduk erimesin diye. Onu da sonra yersin.
Arkadaşlar ben sana sosisimi verdim. Sen de bana sosis.
Ama neyse işte tamam, verdim bir tanesi.
Yani şu.
Sen de verdiğin için teşekkür ederim. O zaman tadına bakalım.
Ben sana verdim.
Ben en çok şunların tadını merak ediyorum ama birazcık şey oldu.
Ben de ay yine unuttum.
Bunu yiyeyim.
Sen ben de bundan başlıyorum.
Yani iyi ki bunu almışım. İnşallah bunu da içince zehirlenmeyiz. Hepsinin tadına bakalım. Hemen bir tanesine.
Çok güzel. Değil mi bu? Sosis.
Bir tane de bunun tadına bakıyorum.
Benim.
Oo, çok güzel. Hemen sen de makarnanın tadına bak. Ben de portakalımın. Portakalı da birazcık dındırıcı kestim. Portakal da güzel. Çikolatam. <laughs> Çikolatam da güzel. Sen baktın mı?
Ama bunun yağını eklemeyi unuttum.
Yok yok, ekledim ben.
He. Sana azıcık yağ tadı sanki.
Peynirin hepsinin tadına bak.
Tamam. Salam. Daha güzel.
Tamam, bırak. Şimdi bunun tadına baktın mı?
Baktım.
Ay, ben merak ettim. Kaşarın bak.
Hemen çatalla bakacağım yani. Çünkü. Mis ya, bir daha yiyeceğim peynirden. Peynirini <laughs> bunu yiyeceğim vallahi çok güzel çünkü.
Hadi bakalım ye ye. Tamam işte arkadaşlar, biz böyle yiyeceğiz. Hepinize bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.